Sevgili izleyenler, Trend Spor devam ediyor. Yeni Yüzyıl Spor Kulübü Başkanı Murat Daşdemirli ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ettim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Murat Bey. Tabii ki hemen arkanızdaki kupalar dikkatimizi çekiyor. E, kupalar ne zamana ait?
Kupalarımız e, e, bu sene e, namağlup şampiyon olduk. E, bir amatör, e, U on yedi, U on sekiz, ikinci amatörde bir amatöre çıktığımızda kazandığımız kupa.
Hmm.
Yani e, Yüzyıl Spor'un kupaları. Ben ve benden önceki başkanlarımızın başarıları.
Evet, e, bayağı da fazla. Aslında çok e, uzun bir geçmişi yok değil mi? Birazcık kuruluşundan bahseder misiniz Yeni Yüzyıl Spor'un?
İki, iki bin, iki bin on beşte işte abilerimiz, büyüklerimiz iki bin on beşte bu kulübü işte mahallemizin gençlerine sahip çıkmak için, yani e, kötü alışkanlıktan e, uzak tutmak için, mahalledeki kötü alışkanlıkları, alışkanlıkları e, had safhaya indirmek için bu kulübü kurdular. E, kuruluş amacı belli. Evet, biz de o amaca e, hizmet ediyoruz.
Gençleri spora heveslendirmek, alıştırmak, daha sağlıklı bir hayat için hem zihinsel hem bedensel olarak.
Evet. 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 Şöyle yani şu anda e, futbol okullarımızla beraber lisanslı, lisanssız e, beş yüz elliye yakın e, sporcumuz var.
Peki. Hı.
Şükür. Başka dallarda da şu anda çalışmalarımız var.
Evet.
Voleybol gibi, e, kız futbolu gibi inşallah.
Başka? Voleybol.
Kız, kız futbolu gibi.
Voleybol, başka ne dediniz?
Kız futbolu.
Kız futbolu. Çok iyi.
Evet.
Onlar hangi yaşlarda?
Ya, e, e, altı yaştan on beş yaşa kadar e, futbol okulları ve A takımı da işte e, düşünüyoruz.
Hı.
Bakalım işte hayırlısı. Nasip diyoruz.
Hı. Peki başka branşlarda düşünüyor musunuz? Yoksa sadece futbol ve voleybolla mı devam?
Şöyle e, belediyemizin bize tahsis etmiş olduğu bir halı sahamız var bizim burada. E, burada ücretsiz eğitimler de veriyoruz biz hocalarımızla beraber.
Hı. Hı.
E, şimdi bir e, kapalı spor salonu yapılacak buraya yakın bir yere. Orada da inşallah e, karate gibi uzak doğu sporları e, o branşlara da girmeyi düşünüyoruz.
Hı. Hı. Uzak Doğu sporları bu ara çok ilgi görüyor değil mi? Muay Thai e, da olanlar vardı çünkü.
Evet. Evet. King Thai.
Evet, paylaşmıştı başkanlarımız.
Evet.
Muay Thai'cılarımız var demişti. Murat Bey, şimdi namağlup bir sezon tamamladınız. Aslında çok başarılı bir sezon.
Evet.
E, fakat zannediyorum playoff'larda e, istediğiniz sonucu alabildiniz mi?
Evet.
Nasıl gelişti?
Biz e, geçen sene playoff'larda kaybetmiştik. Bir amatörden e, süper amatöre yükselme maçında.
Hı
E, yönetimimle e, bir karar aldık.
hı.
Dedik ki bu sene playoff yükselme falan oynamayacağız. Direkt çıkalım.
Hı.
Ve e, planladığımız gibi sonuçlandı.
Hı.
Ligi namağlup e, bitirdik.
Hı.
Süper Amatör'e yükseldik.
Bitirince, bitirince o şekilde yükseldi.
Aynen. Süper Amatör'ü tabii direkt yükseldik. E, önümüzdeki sene e, yüzyılı Süper Amatör'de e, temsil edeceğiz inşallah.
Hı hı.
Hep beraber. E, şu anda U on yedide de e, cumartesi günü maçımız var. U on yedide namağlup şampiyon oluyor inşallah.
Hı. Hı.
U on genç takımımızda şu anda e, namağlup e, bir maçımız var. Kazandığı zaman namağlup şampiyon oluyor.
Peki nasıl başarıyorsunuz bunu siz?
Buraya bir kupa daha koyacağız.
<laughs> Çok güzel. Peki sırrınız nedir Murat Bey? Namağlup. Hiçbir maçı kaybetmiyorsunuz. Yani her maçta aynı motivasyon, aynı istek. Nasıl başarıyorsunuz bunu?
Şöyle, şimdi e, amatörlerde e, başarı e, maddiyata dayalı. Ama biz e, burada maddiyata önem vermeyip e, gençlere, çocuklara tabii ki e, A takımda falan harcamalar yapıyoruz ama daha çok aile ortamını oluşturabilirseniz başarı kendiliğinden gelebiliyor.
Hı. Hı.
Yani biz burada mesela e, U on altıda e, iki bin dokuzlu çocuklarla biz U on yedi oynuyoruz. Örnek yani bir örnek veriyorum.
Hı.
E, U on altıda biz e, aynı takım e, ikinci bitirdik. E, on yedide daha sert olmasına rağmen aynı çocuklarla namağlup şampiyon olduk.
Hı.
E, bu da e, hocanın uyumu, çocuklarla e, uyum, her şey birbirini takip ediyor.
Hı.
Yani bir önceki sene belki hocayla uyuşma ama bu sene yani U on yedideki hocaları e, çalışmak bence azim, e, o çocuklara onu hissettirmek, yani her şey e, birbirini takip ediyor.
Hı.
Başarı e, aile ortamından geçiyor bence.
Peki siz geçen sene o playoff maçındaki talihsizlikten sonra hakem kararları ile ilgili birazcık serzenişte bulunmuştunuz Murat Bey.
Evet. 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 Evet.
Ne düşünüyorsunuz amatör ligdeki, e, hakem yetkinliği ile ilgili?
Şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Ee, geçen seneki finalde e, bir maç kaybettik ama güzel dostlar edindik.
Hı. Hı.
Arı Öndüs Başkanım falan yani hala görüşürüz. Yani bir final ama güzel dostlarımız oldu. Şöyle hakem e, art niyetli değiller aslında.
Hı.
Ama kaçırıyorlar. Mesela geçen hafta yirminci dakikada benim oyuncumu oyundan attı. U on yedi iki sıfır yeniyorum. Tamam attı, haklı. Yüzde yüz haklı hoca. Yani çocuk görmeden ayağını yüksek kaldırdı. Attı. E, maçtan sonra maçın ortasında attıktan sonra iki tane yüzde yüz penaltıyı vermedi. E, ilk yarı hocam dedim bakın ben kulübün başkanıyım. Zaten eksiyiz. Bir de dedim dikkat edin.
Hı.
Yani bu kadar ezdirmeyin. Çocuklar canla başla mücadele ediyor. E, offside'dan bize Gol attırdı.
Hı.
Yüzde yüz offside. Yani örnek veriyorum. Şimdi e, yine aynı örneği vereceğim. Yani gözleri görmeyen, şöyle hafif bir ışık olan, yani çok az gören bir insanı koy.
Hı.
Der ki bu offside. Yani e, yüzde on milyon offside ama golü verdi. E, iki iki yaptı maçı. Şampiyonluk gidecek.
Hı.
on kişiyle, on kişiyle seksen yedinci dakikada gol attı.
Hı.
Ya benim emeğimi boş ver.
Hı.
O sahanın içindeki çocukların emeğine, yani bilerek yaptıklarını söylemiyorum ama biraz daha dikkat etme.
Hı hı.
Ben finalde mesela geçen seneki finalde beni bildiğiniz o gün serzenişlerim oldu, videolarım oldu.
Hı.
Yani bize o finalde hakem neler etti? Hatta e, sahaya çıkarken şunu da, o bilinçliydi ama ben bunu hala söylüyorum. E, çıkarken sahaya çıkarken yan hakem ne diyor ki yüzyılın kalecisi veya dokuzunu, kaptanını kolla atacağım birinden birini.
Hı.
Bu bilinçliydi yani. Yani daha ilk yarı bittikten sonra sahaya çıkarken yani bunu söylüyor.
Hı.
Yani bunu herkes de duydu yani. Orada çocuklar da duyuyor. Yani bunu bile söyledi. Yani o bilinçliydi. Ona, ona kesinlikle burada bir daha tekrar ediyorum. O art niyetliydi. Hakkımı helal etmiyorum ona.
E, çocuklar da duydu yani.
Ama bilmeyerek hani görmeden. Hoca, tabii benim e, hocam beni aradı kulübeden, dedi ki başkanım böyle böyle dedi. Dedim çıkın oynayın, onu da yenin. Geri yapacak bir şey yok.
Hı.
Yani art niyet olduğunu düşünmüyorum. E, o art niyetliydi. Hocalarımız yani birazdan gördüğünü çalıyorlar yani. Ben e, çok da şey yapmıyorum yani. Gördüklerini çalıyorlar.
Peki belki biraz daha e, tecrübeli hakemlerle olabilir mi? Ne dersiniz? Yani orada bir sistemde bir sıkıntı var mı?
Eğitim, eğitim, evet eğitim. Biraz daha eğitim. Yani e, onlar da sonuçta insan.
Hı hı.
E, pozisyonları bilmiyorlar. Yani bizim özellikle yan hakemlerimiz çok e, şey yani işi bilmiyorlar yani.
Hı.
Gerçekten bilmiyor. Yan hakemlerimizin çoğu işi bilmiyor. Yani offside'ın ne olduğunu bilmiyor.
Ama nasıl bir e, Murat Bey nasıl bir eğitim alarak geliyorlar da hakim olamıyorlar sizce?
Bil, bilemiyorum yani o belgeyi nasıl alıyorlar? Yani ben herkese hakem yapmamalılar bence yani.
Hı. Hı. Sizin peki az önce dediniz ki amatör spor e, maddiyatla ilgili değil aslında, tabii ki başarı onunla geliyor ama <laughs> evet, nasıl sizin finansal sürdürülebilirliğiniz?
Maddiyatla. Şöyle bizim finansalımız kendimizi yani burada mahallemiz, esnaflarımız, yöneticilerimiz, onursal başkanımız var, Musa başkanımız.
Hı.
Yani eski başkanlarımız zaten ellerini çekmiyorlar. Yani şöyle bu kulübün kurucuları da diyorlar yani yüzyıl bizim evladımız.
Hı.
Ellerini çekmiyorlar. Allah razı olsunlar. Ama bazı konularda ben çok yalnız kaldığımı düşünüyorum. Bunu da serzenişte yapıyorum. Ee, her zaman böyle onları onları gördükçe.
Hangi konu?
Ya şöyle e, şimdi maddiyat önemli de e, Mesela biz e, belediyemiz bize sahip çıkıyor.
Hı.
Yani sahamız var. Diyorum ki akşamları gelin burada oturalım, muhabbetimizi edelim, neler yapabiliriz, bunları görüşelim eski başkanlara. Yani ben biraz onlara serzenişte bulunuyorum.
Hı hı.
Ya çünkü bu kulübü kuranlar sizsiniz. E, biz de sizin devrettiğiniz bayrağı elimizde aldık. Çok şükür e, iyi yerlere getirdiğimizi düşünüyoruz. Yani kısa sürede, yani on yıllık bir kulübük biz. Yani on yılda e, bu, bu başarıları, benden önce de başarılıydı kulüp.
Hı
iki yıl playoff oynadı yani başkanlarımız gerçekten başarılıydı.
hı.
Ama bize nasip oldu spor amatöre çıkmak. E, spor amatörde maliyetli bir lig. Artık e, onun maliyetini, e, bütçesini ayarlamaya çalışıyoruz hep beraber.
Hı. Yine aslında bir yardımlaşma var değil mi ortada?
Abi, tabii tek başına olacak bir iş değil yani. Ben e, başkan olarak benim başarım değil. Bu gerçekten yönetimim ve buradaki e, mahallemizdeki insanların başarısı. Yani benim değil. Sadece biz burada e, başkanlık koltuğunda oturuyoruz. Tabii ki benim e, projelerim ama sunuyorum, gidiyorum ama onların destekleri bizim için çok önemli.
Belediye ile işbirliğiniz nasıl? Saha veriyor belediyemiz bize dediniz az önce.
E, şöyle biz e, Bağcılar'da Bağcılar Belediyesi ile işbirliği içindeyiz.
Hı hı.
Bağcılar'ın takımı zaten. Bağcılar Yeni Yüzyıl Spor. E, belediyemiz gerçekten e, il başkanımız, e, önceki belediye başkanımız şu andaki il başkanımızdı.
Hı.
Gerçekten futbolu çok seviyordu. E, büyük destekleri vardı bize. Yeni gelen başkanımız da, e, belediye başkanımız da e, Allah razı olsun, elinden gelen desteği vermeye çalışıyor bize. E, biz e, Yüzyıl Mahallesi'nin tek takımıyız Yüzyıl Spor olarak.
Hı.
E, mahallemize saha yapıldı. Kulüpler Birliği üzerinden bize tahsis edildi. E, yani burada çocuklarımızı e, yirmi dört saat istesek e, idman yaptırabiliyoruz yani altyapılara. A takım için de, genç takımlar için de İstoç ve Mahmut Bey statlarını e, bize e, belli saatlerde işte idman saatleri veriyorlar.
Hı. Hı hı.
Otobüsümüz var. Otobüsümüzde çocuklarımızı e, buradan toplanma merkezinden alıyoruz. İdmanlarını yaptırıp tek tek evlerine bırakıyoruz şoförümüz. Yani o hizmette biz veriyoruz.
E, çok iyi çünkü tesis problemi birçok kulübün var. Oynayacak saha bulamama konusunda bayağı sıkıntılı başkanlarımız oldu.
Evet.
Bu açıdan avantajlısınız.
Evet. Bu da ilişkiler. Yani biz e, şöyle e, yaptığımız işleri e, takdir edince belediye de arkamda duruyor.
Hı.
Yani biz biz bunu yapıyoruz. E, futbolda başarı istiyoruz. Çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Yani bu çocuklar bizim belediyenin çocukları zaten. Yani Yüzyıl Spor'un bütün beş yüz çocuk hepsi Bağcılar'a bağlı zaten. Biz bu çocuklar, dışarıdan da çocuklarımız geliyor ama e, geneli Bağcılar'ın çocukları. E, şimdi biz e, daha önce de söyledim, bunu toplantılarımda da söylüyorum. Kabuğuna sığmayan bir ilçeyiz. Bağcılar dedim, aa Bağcılar. Ama öyle değil. Ya biz e, şunu her zaman söylüyorum.
Evet.
İstanbul'da sıralamada bile yok Bağcılar. Yani gerçekten şu andaki yapılan işler, belediye başkanlarımızın çabalarıyla Bağcılar gerçekten yaşanılabilir bir ilçe olmaya başladı. Yani şu anda da öyleyiz. En çok spor merkezinin, e, halı sahanın, e, e-sporun olduğu yer Bağcılar'dır.
Hı. Hı.
Yani gençlere çok güzel değer veriliyor Bağcılar'da.
Bir değişim geçiriyoruz diyorsunuz değil mi? Murat Bey, geçirdiniz.
Geçirdik yani. Biz aynen Bağcılar olarak.
Peki e, sizin altyapıya gelen çocuklarda ne tür değişiklikler fark ediyorsunuz? Spor yapmaya başladıktan sonra nasıl bir gelişim görüyorsunuz çocuklarda?
Şöyle e, fiziksel gelişimlerini tabii ki e, en, en önemlisi fiziksel gelişimleri.
Hı hı. Hı hı.
Okuldaki dersleri, şimdi e, futbol dikkat işi.
Hı.
Yani biraz daha o tarz çalışmalar yaptığın zaman derslerine de daha çok dikkat ediyorlar. Okuldaki başarılar da artıyor.
Hı.
Yani çocukların şöyle e, biz mesela futbol okuluna geldim mi önce e, çocukların diyaloglarını, birbirleriyle diyaloglarını, hocalarıyla diyaloglarını, yani diyalog sağlamalarını sağlıyoruz.
Hı.
Mesela bazı çocuklar geliyor, veliler diyor ki ya işte konuş, biz bunları daha çok bunlara dikkat ediyoruz.
Bir an.
E, hocalarımız da zaten branşlarında iyi hocalar.
Hı hı. Arada sesiniz kesiliyor Murat Bey. Şimdi
Burada iki tane okulumuz da var. Okul, okullar orta.
kaç tane? Pardon Murat Bey, sesiniz kesildi o arada. Kaç tane okulunuz var?
Bizim iki tane futbol okulumuz var. Yani e, e, sen birisi yüzyılın girişinde, birisi de e, kırk evlerde diye.
Hı, evet. Hı.
İkisinde de eğitim veriyoruz şu anda.
Hı hı.
Buradaki belediyemizin yaptığı tesisimizde de e, yüz metre ilerisinde iki tane de e, normal ilkokul ve ortaokul var. Oradaki hocalarımızla da istişaredeyiz.
Hı.
Hocalarımız buraya geliyor.
Hı.
Beden eğitimi öğretmenlerimiz, normal sınıf öğretmenlerimiz.
Hı. Hı.
Yani hep diyalog halindeyiz yani.
Evet. Bu iletişimde çocukların üzerinde tabii olumlu bir etki sağlıyor.
Ve diyaloglarımızı geliştiriyoruz. Çocuklar. Evet. Evet.
Önümüzdeki sezonun hedefi nedir o zaman şimdi? Çalışmalar başladı mı? Neler planlanıyor?
Tabii ki hedef her zaman gönül ister ki şampiyonluk olsun. Tabii şartlar, e, grup önemli.
Hı.
E, şimdi biz e, mahalle takımıyız yani. Bir ilçe takımı değiliz. Bu çıktığımız ligde de e, gerçekten ilçe takımları var yani.
Hı.
Bayağı güçlü, belediyenin tam destek verdiği. Yani grup şansı, yani e, hedef her zaman şampiyonluk. Ha, bir de şunu söylüyorum ben, yani Türkiye'deki en zor lig süper amatör bence.
Amatör. Ben e, dinlediklerimden dolayı ben de aynı şeyi düşünüyorum Murat Bey. Haklı.
Süper amatör, süper amatör çok zor.
Evet, bunca zorluklara rağmen.
Evet. Yani şampiyon olman yetmiyor da.
Hı.
Sonra sekiz tane şampiyonla tekrar maçlar yapıyorsun. Ee, iki takım çıkıyor, sonra gruplar oluşuyor. Yani müthiş bir lig. Bence e, heyecanı üst seviyede bir lig. Yaşayıp göreceğiz. İlk senemiz.
Çok da amatör kulübü var tabii ki.
E, hani o aşamaların bitmemesinin sebebi bu da olabilir.
Evet.
Çünkü elemek lazım.
Tabii. Şöyle İstanbul'da bin küsür tane amatör kulübün olduğunu biliyorum. Ama bunun yedi yüz seksen tanesi falan faal. Yani e, güçlü bir camiayız biz amatör olarak.
Hı.
Yani hafife atmamak lazım.
Evet. Çok, çok bir grupsunuz.
Yani ama, amatör, e, yani amatördeki insanlar gerçekten çok güzel insanlar. Yani e, öyle güzel insanlarla tanışıyorsun ki abi, dost, kardeş oluyorsun. Bence çok iyi bir iş yapıyor hepsi de. Allah hepsinden razı olsun.
Evet Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz. Pozitif enerjiniz ve güler yüzünüzle programımıza katıldınız.
Ben, ben teşekkür ediyorum.
Kulübünüzü anlattınız. Ee, önümüzdeki sezon için de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ettim. Size de başarılar.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgiler, saygılar. Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Az sonra yine birlikteyiz.